Merhaba, bugün sizlere çocukların fotoğraflarının ve videolarının sosyal medyada kullanımı ile ilgili bazı bilgiler veriyor olacağım. Özellikle küçük çocuklarımızın fotoğraflarını ve videolarını yaz ayları içerisinde daha sık paylaşma eğilimi gösterebiliyoruz. Tatildeyken, deniz kenarında, havuz kenarında, bikiniler ya da sadece beziyle ya da sadece iç çamaşırıyla paylaşılan fotoğraflar bizlere çok tatlı, çok şirin, çok sempatik gelse de aslında bu fotoğraflar amacının dışında kullanılabiliyor. Özellikle ticari amaçla kullanılan fotoğraflardan çoğu zaman haberimiz bile olmuyor. Bu fotoğrafların uygunsuz ya da izinsiz kullanımı, Çocuk Hakları Sözleşmesi gibi aslında birçok sözleşmeye ya da birçok temel hak ve hürriyete karşı aykırı bir noktada bulunmaktadır. Bununla beraber maalesef bu fotoğrafların ve videoların paylaşımı çocukları istismara açık bir hale getirmektedir. Çocukların beden bütünlüğünü kendi rıza ve izinlerinin olmadan kullanılması, ilerleyen yaş döneminde de mahremiyet eğitiminin e, tam kazanılmamasına sebebiyet verebilmektedir. Yaz döneminde çocuklarımızın fotoğraflarının ve videolarının bu şekilde kullanılması çocukları istismara daha açık bir hale getirmektedir. Bizlerin oldukça masum ve sempatik duygularla paylaştığı bu fotoğraf ve videolar maalesef masumiyetten daha uzak bir şekilde değerlendirilip o şekilde insanların suistimaline uğrayabilmektedir. Gelişen ve büyüyen çocuk ergenlik döneminde daha çok görünmek ve beğenilmek ister. Erken çocukluk döneminden itibaren fotoğraflarının ve videolarının izinsiz ve kısmen açık bir şekilde paylaşılması çocuk için daha normal bir davranış haline gelebilmektedir. Çocuklarımızı dış dünyanın tehlikelerinden koruyabilmek için özellikle çocuklarımızın fotoğraflarını ve videolarını paylaşırken lütfen daha dikkatli olmamız gerektiğini unutmamalıyız.